Evet, bugün başlıktan da görüleceği üzere exxen ve benzeri platformlarla alakalı konuşacağız. Hadi videomuza geçelim. Bilindiği üzere geçenlerde Acun Ilıcalı'nın çıkardığı exxen platformu sosyal medyada gündem oldu. Olaylarıyla, içerikleriyle, yazılım kalitesiyle falan. Bunlara bugün değineceğiz. Hepsine ayrı ayrı. İlk olarak yine açılan bir platform olduğu için ilk önce tebrik etmek istiyorum. Böyle işlerin artması gerektiği için. Çünkü dünya üzerinde bu iş bazı şirketlerin tek elinde. Netflix, Amazon, yeni çıkan Disney Plus bu gibi şeyler. Bizim ülkemizden de dijital içerik platformlarının çıkması hoş, iyi. blu T V vardı mesela. Evet, ilk önce değinmek istediğim sosyal medyadan bu platforma karşı çok fazla şekilde eleştiri geldi. Doğrudur. Daha ilk açıldığı için bu tarz şeyler olması belki amatörce olarak karşılanabilir ama bu kadar fazla eleştiri olmak bence pek doğru karşılamamız gerekiyor. Mesela hatalarından başlayacak olursak yazılımsal olarak okuduğum kadarıyla büyük sıkıntılar içeriyor. Sözleşmesinden mesela sizi linke tıkladığınız zaman blu T V'ye yönlendiriyor. Veya basit kod hatalarının olduğunu öğreniyoruz. Başka illa görmüşsündür. İptal işlemi gerçekleşemiyor, yavaşça gelir diyor falan. Ben bunun sebebini platformun acemiliğine de veriyorum. Ama başka bir şey daha eklemek olursam buna, insanların bir anda çok fazla yılmasından kaynaklı da olmuş olabilir. Diyelim yüz bin kişilik açıldı ilk başta gelir diye tahmin ediyorum ama biz oraya üç yüz bin kişi girmeye çalıştığımız zaman platform otomatik olarak bazı hatalar veriyor olabilir. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. İçeriklerine gelecek olursak Acun Ilıcalı kendi açıkladı. Yıllık dokuz yüz milyon lira bütçe akıtılacak buna. dokuz milyon lira bütçe akıtılacak lafını şey olarak algıladık. Çıkan üç beş tane mesela Sila'nın ilk bölümüdür, şudur budur falan. Sadece çıkan bunlar üç beş tane bölüm dokuz yüz milyon lira tutmuş gibi algı oluşturuldu da böyle değil. Platformun yıllık toplam bütçesi dokuz yüz milyon lira olacak. Buradan da içeriklerin kalitesine gelecek olursam görüldüğü üzere çoğu YouTuber olarak çağrıldı. Bence bu gereksiz. Çünkü insanlar YouTube platformunda bunu zaten ücretsiz bir şekilde izleyebiliyorken neden ekstradan para vererek, ki zaten içerikleri izlediğimizde de gördük, fazla bir değişiklik de yok. Bazılarına izlemek için gelir mesela konuşanlar. Yani orada izliyorsa burada da izlersin. Talk show var, bir program var. Bunlar için gelinebilir veya belgeseller falan. Ama YouTuber olanında ben pek doğru adım atıldığını düşünmüyorum. Ben şahsen üye olmam. Saçma bulurum. Gerek duymam yani. Veyahut bazı karakterlerin fenomen oldukları için çağrılması. Mesela Can Can, Tilkiler falan. Sadece bu kişilerin popülaritesini kullanarak kalitesiz de olsa içerik meydana çıkarıp bunu satmakla alakalı. Bence tüketiciye karşı, yani biz izleyicilere karşı yapılan çok saygısızca bir hareket olduğunu düşünüyorum. Çok fazla beğenilen bir insanı direkt o pıt hemen oraya koyduğun zaman aynı şekilde izleneceği düşünülüyor ama öyle değil. Hiçbir oyunculuk eğitimi almamış veya bir geçmiş olmayan gençlerin hani bir dizide oynaması falan gördük hepimiz yani ne kadar kalitesiz olduklarını ortaya çıktı zaten. Bence gerek yok böyle işlere. Ki bakıldığı üzere akıtılan bütçenin dolar cinsine çevirdiğimiz zaman yaklaşık yüz elli milyon dolar yapıyor. O kadar da yüksek bir meblağ olmadığını görüyoruz yurt dışına kıyasla. Hani hep diyoruz ya işte bir Netflix asla olamayacak, işte bir Amazon Prime olamayacak falan. Zaten olamaz. Çünkü Bu gibi şirketler milyar dolarlar çevresinde dönüyor. Adam sadece mesela netflix bir filmini yüz küsür milyon dolar harcayabiliyorken senin bütçen, senin kendi platformundaki yıllık bütçen adamın çıkardığı bir filme denk düşüyor. Bu kadar arada fark varken bizim zaten onlar gibi olamazlar ki tarzında eleştiri yapmamız çok saçma bir bakış açısı oluyor. Buradan da şuraya geliyoruz. Ben ona vereceğim parayı gider Netflix alırım veya gider Amazon Prime alırım, hem de kargo olarak daha iyiye gelir. Doğru ama bu gibi insanların zaten belli bir geçmişleri var. Netflix kaç yıldan beri bu piyasada? Adamlar piyasanın şeyi yani, Nirvana'sı. Veya Amazon Prime. Adamlar dünyanın en büyük kargo şirketi. Bütçeleri devasa bir bütçeleri var. Adamlar bu kadar düşük ücretle satabiliyor olmaları bunların gayet normal. Çünkü müşterileri çok olacak. Pazar payı çok fazla ama bizim kendi çıkardığımız platformun maksimum seksen milyon müşteri pazarı olabiliyor, pazarı olabiliyor. Türkiye içerisinde düşünürsek. En azından şu an. O yüzden verilen ücretlere abi çok fazla ya böyle falan tarzı kıyaslamalar yapmanın ben pek doğru olmadığını düşünüyorum. on lira yirmi lira. Bulunamayacak paralar değil. Bunun için ağlamaya da gerek yok. Ya on lira yirmi lira nedir kardeşim tarzında. Bir paket sigaradır on lira yirmi lira. Ki bu gibi platformların büyüyüp devam edebilmesi için de bir maddi akışın olması gerekiyor. Bu maddi akışı bizim oraya vereceğimiz paralarla belirlemeleri gerekiyor. Sen ben o kimse buralara girmezse, kimse bu platformlara üye olmazsa, işte blu T V de bunlardan biri. Üye olmazsak, az olursak oralara üye, bunlar nasıl gelişecek? Nasıl büyük şirketler hayali kurabileceğiz biz ülke olarak? Nasıl bizim de içeriklerimiz yurt dışında da izletilsin? Bunu nasıl diyebileceğiz? Platformlarımız büyümedikçe bunu dememiz mümkün değil. Az önce verdiğim örnek gibi. Adamların sadece çıkardığı bir dizi, bir film her neyse onun bütçesiyle bizim bütün komple mecramızın bütçesi aynı olduğu için zaten şu an onlara kafa tutamıyoruz. Ama hala kafa tutamazken biz de diyoruz ki ya zaten bu tırt tabiri caizse bir tekme de ben vurayım diyoruz. Olmaz. Bizim geri dönüşlerimiz, bizim eleştirilerimiz, bizim bu konu hakkındaki fikirlerimiz onlara geri bildirim olarak gidecek. Belki de onlar bu bizim söylediklerimizden ders alarak içeriklerini ona göre şekillendirecek. Ona göre şekillendirilince de platform daha da güzelleşecek haliyle. Şu an Netflix'teki içeriklerin hepsi mi çok güzel? on bin tane içerik varsa belki kaç tane, yüzde bilmem kaçı gereksiz boş içeriktir. Biliyorsunuz Netflix izleyenler zaten bilir. Ama onlar izlemediğin için e, sayısı fazla ama var. Ama onları izlemediğin için bilmiyorsun. Bu platform daha yeni olduğu için bu kadar fazla yanlış, doğru olmayan içerik olabilir. Bunu anlayışla karşılamak lazım. Dediğim gibi pazar payları neredeyse çok küçük. Dünya globaline vurduğumuz zaman bu büyük şirketler bu pazar payını komple kapatmış durumda. Her türlü sektörde olduğu gibi. Ama bizim bence destek vermemiz lazım. Diyelim bir Amazon Prime'e üyeysen de blu T V'ye üye ol. Evet, bir Netflix'e üyeysen Exxen'e üye ol. Ben şunu demeyi çok isterdim gönlümce. Sadece blu T V'ye üye olun. blu T V'de bir Netflix gibi olması, olmasını kimse istemez. Tabii ki bunu herkes istemesi lazım. Yani bizim de dijital mecra platformlarımız bütün dünya üzerinde büyüsün, gelişsin de işte bunlara destek vermezsek nasıl büyüyecek? Bu ilk çıkan Netflix'tir, Amazon'dur. Bunlar ilk çıktığı zaman direkt bir anda küt kocaman bütçelerle çıkmadılar. İlk çıktılar, içerik ürettiler, destek aldılar, içerik ürettiler, destek aldılar. Tabii burada Exxen üzerinde konuşursak Exxen'in ilk çıkardığı içeriklerini az önce de söylediğim gibi kalite olarak biraz Aşağıda kalması da bu platforma biraz dezavantaj olarak yazılıyor olabilir. on beş yirmi tane içerik çıkarıp orta kalite klasmanda olacağına en azından bir on tane içerik çıkartılıp kalitesi yüksekte tutulabilirdi. En azından seyirciye ilk geldiği zaman ilk izlenim olarak bakın biz şöyle bir platform yaptık. İçerisinde şöyle şöyle güzel işler var. Daha da güzel olacak imajını seyircide daha iyi oturtabilmek için. Çünkü sen ilk başta içeriklerin e işte statüsünde olursa seyirciye biz ileride daha da iyi işler yapacağız algısını ulaştırabilmen biraz zor olur. Dediğim gibi bu kadar reklam ve P R çalışmalarının yapıldığı bir ortamda o seste dört saat boyunca o kadar anlatıldı, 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 sürekli reklamlar anlatıldı, anlatıldı. Zaten haftalardan beri biliyoruz bu platformun açılacağını. Bu kadar büyük bir ilgi uyandırılmışken platform ilk açıldığı zaman ortaya çıkan hatalarında bence olmaması gerekiyordu. Sen bu kadarını tahmin ediyor olabilmen lazım. Televizyonculuktan gelen insanlar bunlar çünkü. Aşağı yukarı kaç kişi gelir diye düşünül-, düşünülüp tartılıp ona göre platformun kurulması lazımdı. Liseli yazılımcıların bile fark edebileceği şekilde hataların olması da gerçekten hoş yakışmadı platforma. Evet, toplayacak olursak bu gibi platformların sayısından ziyade kalitesinin ülkemizde artması için blu T V, exxen bunlar da onlarca olmasına gerek yok. Olanların da kalitesinin artması için bizim bunlara destek vermemiz lazım. Destek vermez isek bu gibi platformlar daha başlamadan veya belli bir maksimum belli bir yere kadar gelip orada kalacaklar. Başlarda doğrudur, biraz eksik kalitesiz içerikler üretilebilir ama hangi içerik üreticisine bakarsanız bakın ilk başlarda herkes kötü yollardan geçer. İlk başta profesyonel bir işle başlanmaz. Başlayamazsınız zaten. Bir veriyi alabilmeniz lazım. O yüzden daha iyi içeriklerin üretilmesi için gerek tavsiyeler olsun, gerek fikirler olsun, gerek de desteğimiz de olsun. Bu gibi ortamlarda var olmamız lazım. Hemen her yerde bu gibi platformları gömmememiz lazım. Ufak bir hatası olduğu zaman hurra ya şu hatası var, bu böyle nasıl olur falan tarzı konuşmaya gerek yok. Bu bizim platformumuz. Bunu sahiplenmek lazım. Çok fazla hatası olur, çok sıkıntısı olur. E o zaman hep beraber çıkalım. Bu kadar büyütmeye de gerek yok ama sayılı platform elimizde varken bunlara bence destek vermemiz lazım. Bir omuzda bizim atmamız lazım. Bugünlük konuşacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.